Sayın Valim hoş geldiniz.
Şubemiz emrinize hazırız Sayın Valim. Arz ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Sayın.
Bürolar Amiri Komiser Sezai Köz. Arz ederim Sayın Valim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Sağ olun. Kolay gelsin. Sağ olun.
Kolay gelsin. İki yemek iki çorba.
Hem Sancaktepe'de hem Bayraktepe'de kahraman, korkusuz özel harekat polislerimiz Osmaniye'mizi, Amanosları bir kartal gibi korumaktadırlar. yedi yirmi dört saat hiç aralıksız, korkusuz, fedakarca bu hizmeti görmektedirler. Kendilerine minnettarız. Bugün o kahramanlarımızla birlikte iftarımızı açacağız. Allah bizim birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim etsin. Allah özel harekatımızı, bütün güvenlik güçlerimizi, ordumuzu, jandarmamızı korusun, ayaklarına taş değdirmesin inşallah. Bu mübarek Ramazan günü duamız budur.
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Allah sizlerden razı olsun.
Daha gitmedi.
Sağ olun.
Sayın Bayrama kadar yok.
Sayın Başsavcım, sağ olun.